Merhaba arkadaşlar, can sıkıcı günler devam ediyor. Ne yazık ki yeni vakalar da oluyor ve maalesef yeni ölümler gerçekleşiyor. İnşallah daha fazlası olmaz. Biliyorsunuz devlet bir karar aldı. Yaşlılarımız artık sokağa çıkamıyor. 65 yaş sınırı getirildi. Sokağa çıkma yasağı geldi ama bu insanların bazıları sokağa ya hastaneye çıkıyor ya da yasaktan haberi yok. Sokağa çıkıyor. Karşılaştığı bir takım insancıklar diyebileceğim. İnsan, insan demeye insanın dili varmıyor. O insancıklar bu yaşlılarımızla dalga geçiyor. Farklı muamele yapıyor, eziyor, aşağılıyor, küçümsüyor. Hatta taciz eden de var. İşte bir yaşlı amcamız hastaneye gidiyor tedavi için, bir şey için gitmiş her neyse. Kendini anlatıyor. Bakın aşağılık herif nasıl dalga geçiyor.
Amcacım yaş kaç dışarıda geziyorsunuz?
Ben hastaneye geldim, otobüse binip eve gideceğim.
Normalde bak ceza işlem uygulamamız gerekiyor. Bu seferlik sizi affedelim. Tamam. Lütfen amcacım evde kal. Evde kal hashtag ile evde kal.
Otobüs almadı beni. Ben hastaneye geldim.
İşte amcacım normalde ceza işlem uygulamamız lazım.
Polise söyledim.
Biz Türkiye Cumhuriyeti tarafından korona hastalarını eve gönderme, ceza kesme görevlendirilmesi uygulanıyor işte falan filan.
Evet. Sağ ol.
Tamam, sana bu seferlik işlem yapmıyoruz, evde kal.
Tamam.
Tamam.
Tabii bunun yaptığı yanına kar kalmadı. İçişleri Bakanlığı hemen harekete geçti. Bu soytarı, bu zibidi, bu aşağılık insancık hayvan demeye de dilim varmıyor. Hayvana hakaret etmiş olacağım. Bu gözaltına alındı. Serbest bırakıldı ama 14 gün boyunca evinde plastik kelepçeyle mahkum gibi evinde kalmak zorunda kalacak. Bu yaşlımıza bu şekilde davrandığı için. Ama tabii bunların sonu gelmiyor. Bir başkası, hani genç dediğimiz bu tür insanları gördüğümüzde yumruğunu sıkıyorsun, daha ağır konuşmak istiyorsun. Burada daha farklı şeyler söylemek istiyorum ama hadi söylemeyeyim, bir izleyelim, siz söyleyin.
Birini bulduk. Acil bunu tak. Bak buraya. Tak lan. Tak bir dakika tak. Dur. Virüs vakasına yakalanmış. Acil müdahale timi geldi. Tamam. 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 Aferin sana. Arkadaşlar şimdi kesinlikle kimseye bulaşmıyorsun. <laughs> Doğru hastaneye gidiyoruz. Tamam mı? Hadi bakalım.
Ana baba terbiyesi olmayan, belki de bir caminin avlusunda bulunan bu soytarı, zibidi, bakın adama neler yapıyor. Sonra başına kolonya ve o şekilde sırtında sıvazlıyor. Bir daha bu hataları yapma işte çocuk falan fistan. İçişleri Bakanlığı sağ olsun, Süleyman Soylu bu konuda gerçekten çok duyarlı. Kendisine teşekkür ediyorum. Hemen harekete geçti ve bu soytarıyı da yakaladılar. Aynı şekilde onun da eline plastik kelepçe vurdular ve 15 gün boyunca evinde çıkamaz hale geldi.
Cezası olacak mı? Cezası yok. Yani adliye çıkarıldı, serbest bırakıldı. Şu anda evde. Beni üzen, beni yaralayan, beni hakikaten utandıran şey şu. Bu zibidilerin üzerinde bazı arkadaşlarımızın değer verdiğimiz, aynı ortamda olduğumuz, aynı televizyon ekranlarında tartıştığımız bazı arkadaşlarımız bu yaşlılar üzerinde, bu gençlerin yapmış olduğu zibidilik üzerine, soytarlık üzerine siyaset yapmaya başladılar. Günlerdir Türkiye korona ile uğraşıyor. Günlerdir Sağlık Bakanı tane tane bizleri bilgilendiriyor. Yaşlılarımızla ilgili muhakkak tedbir almamızı ve yaşlılarımızın evde ısrarla kalmalarını istiyor. Fakat bizim Barış Yarkadaş İsmail Saymaz'ın da olduğu programda şöyle bir ifade kullandı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yaşlıları hedef aldı. Ya işte onlara dedi ki çıkmayın etmeyin falan filan, gençler de böyle yapıyor. Ayıp Barış, yani en doğru cevabı İsmail sana verdi aslında. Ne dedi? Yaşlılarımızla ilgili konuştuğu zaman Sağlık Bakanı yaşlılarımızı korumak için bu ifadeyi kullandı. Yani gençlerimiz bu koronavirüsüne yakalanmasın tedbiri değil, yaşlılarımızın riski daha fazla ve bu lanet virüs yaşlılarımıza bulaşmasın, onların sağlığını tehlikeye düşürmesin diye bu tedbirleri aldı, bu çağrıları yapıyor. Bunu İsmail de söyledi fakat gel gör ki bunu Barış arkadaşa anlatamıyorsun. Tabi yani Barış siyasetçi. İsmail Saymaz gazeteci. Barış her ne kadar televizyon kuruluşlarında efendim ben işte gazeteciyim, yazarım, ben CHP'yi temsil etmiyorum dese de siyasetçi. Siyaset yapıyor tıpkı diğer siyasetçiler gibi. İlla orasından burasından bir yamuk bulacak, bir kulp bulacak, iktidara bağlayacak ve koronavirüsle mücadele konusunda iktidarın başarısızlığını kendi tabanına anlatmak zorunda kaldığı için böyle konuşuyor. Oysa Barış Yarkadaş da bütün gerçekleri tüm çıplaklığıyla biliyor. Bildiği halde böyle konuşuyor ama Allah'tan sağduyulu bir kişi, hani Halk TV'de de yapmış olmalarına rağmen İsmail orada çaktırmadan vaziyeti düzenliyor. Diyor ki efendim diyor bu tedbir yaşlılarımız için alındı. Bu uyarılar yaşlılarımız hastalanmasın, bir virüs kapmasın diye yapılıyor. Tabii Barış o merhaleyi bıraktı, döndü başka bir şeye. Ne diyor? Bu az önce size göstermiş olduğumuz videolarda o gençlerin yaptıklarını AK Parti'nin 18 yıllık iktidarı döneminde gerçekleştiğini, daha doğrusu şöyle söylüyor. İşte 18 yıllık AK Parti gençliği bu. Sokaktaki soytarıyı getirdi, AK Parti'nin gençliği haline getirdi. Yahu kardeşim biz her defasında Kutuplaşmadan bahsediyoruz. Her defasında şöyle gerilmekten bahsediyoruz. Birbirimizi nasıl gırtlakladığımızı defalarca konuştuk. Yani sen getirip iki tane soytarının yapmış olduğu, sokakta yapmış olduğu bir gösteriyi getirip bu insanlara bağlıyorsun. Diyorsun ki bak bu gençler böyle yaptı. O gençlerin Allah belasını versin. O yaşlısına hürmet etmeyen, yaşlısını bu şekilde rencide eden o gencin Allah belasını versin. Genç genç değil, o genç hiç kimsenin genci olamaz. O ne benim gençliğimdir, ne senin gençliğidir. Türk gençliği böyle bir gençlik değil Barış. Gençlere öyle diyorsun. Mahalle arasında bir başka video izleyelim. İki tane yaşlı adam bankta oturuyor. Bakın ne geliyor başlarına. E peki bunları kim yaptı Barış arkadaş? Bunu yapanlara ne diyeceğiz? Bebek'te oluyor bu. Bebek'te. CHP seçmeninin en yoğun olduğu dönemde yapan genç de değil. Oradaki oturanlar, oranın sakinleri. Adamlar orada oturuyorlar, su fırlatıyorlar. Ya kibarca gelip desen, insan gibi gelip desen ki bu insanlara ya sevgili babacığım, dayıcığım, amcacığım, ya kusura bakma belki haberiniz yoktur. Belki bilginiz yoktur. Sokağa çıkma yasağı geldi. Kendinize zarar vermeyin ne olursunuz. Hadi kalkın evinize gidin denilse insanca anlarsınız. Ama orada oturan iki insana su fırlatıyor ve bu insanlar neye uğradığını şaşırıyor. Nereden geliyor bu sular diye mahcup, üzgün, böyle ezilmiş bir şekilde arkalarını dönüp gidiyorlar. Kimseye de bir şey söylemiyorlar. E peki bu insanlara ne diyeceksin Barış? Ya bu bir zihniyet meselesi sevgili Barış. Siz eğer bunu söyleyecekseniz, yani gel biz CHP'nin İstanbul'da yapılan kongresini konuşalım. O kongreye katılan kadınlardan birisinde de vaka görüldüğünü konuşalım. Canan Kaftancıoğlu'nun o böbürlene böbürlene biz böyle bir günde fedakarlık yapıyoruz, geliyoruz burada kongre yapıyoruz diye övündüğü o kongreyi konuşalım. Orada nasıl virüsün yayıldığını, o Esenler kadın ilçe başkanının nasıl virüse yakalandığını, pozitif bir vakayla karşı karşıya kaldığını konuşalım. Niye bunu söylemiyorsun? Madem sen bir şeyden bahsediyorsun, hadi bunu da konuş. Yok ama bunu konuşamazsın. Niye? Çünkü senin tabanın buna müsaade etmez. Senin tabanın senin CHP'yi eleştirmene müsaade etmez. Senin tabanın senin partinin yanlışlarını dile getirmene müsaade etmez. Geçmişte bir tane yanlış ifade ettin. Ekrem İmamoğlu'nun sözlerini dile getirdin. Kıyamet koptu, seni linç ettiler. Ha diyeceksin ki ya yok ben konuşuyorum. Yok be Barış ya. Vallahi konuşamıyorsun. Sadece bir Halk TV'ye çıkıyorsun. Öbür televizyonlarda yasaklanmış biliyorsun CHP'li Tuncay Özkan tarafından. Oralara da çıkamıyorsun. Burada da söyledikçe söylüyorsun. Dinleyen olmadığı için de Ayşenur Aslan'ın bulunduğu televizyonda bol bol atıp tutuyorsun. Bereket yanında İsmail var. Benim sizden ricam var arkadaşlar. Bu tarz siyasete karşı çıkın bir. İkincisi, bizim yaşlılarımıza karşı bu muameleyi yapan kim olursa olsun lütfen ama lütfen müdahale edin. Siz sokaktaysanız müdahale edin. Başka yerdeyseniz sosyal medyadan müdahale edin. Buraya, bu videonun altına iliştireceğiniz yorumlarla tepkinizi ortaya koyun. Bu yaşlılarımızın yalnız olmadığını Allah rızası için ne şekilde ortaya koyacaksanız koyun. Süleyman Soylu İçişleri Bakanı bu kararı aldırdı. 65 yaşındaki vatandaşlarımızın evde kalmasını istedi, yasak getirdi ama beri taraftan tedbirini de aldı. İl il bu yaşlılarımızın evine kadar yiyecek, içecek ne varsa erzak götürülüyor. Ha bir şey, bir sıkıntı daha var. Ya bu maaşlarla ilgili yaşlılarımızın özellikle emekli maaşıyla ilgili mutlak surette bir tedbir alınması lazım. Yani bankaların bir an önce bu maaş dağıtımını noktalaması gerekiyor. O kuyrukta o maaşların verilmesi, efendim bankaya gitmiyorsa bankamatikten bile hayır. O kuyruğa son verilmesi lazım. Ben bankamatik olmadığını düşünüyorum. Çünkü o bankanın önünde kuyrukta uzun uzun kuyruklar ve sosyal mesafe yok. O şekilde bu insanları sokağa çıkarıyoruz. 3 kuruş verdiğimiz paradan ötürü kendilerini virüsle karşı karşıya bırakıyoruz. Ya bunların evladı, bunların çoluğu çocuğu vesaire yoksa bile devletin buna el atması lazım. Hangi banka veriyorsa, bildiğim kadarıyla kamu bankasında veriliyor bu maaşlar. O maaşların verilmemesi, bir an önce o maaşların sonlandırılması, daha doğrusu o insanların oraya gelmesinin önüne geçmek için maaş dağıtımının durdurulması gerekiyor. Peki ne olacak bu insanlar paralı? Ya bu insanların paralarını geçen Cumhurbaşkanı zaten şunu söyledi. Her yaşlının evine maaşını götürüp vereceğiz dedi. Götüremiyorsa çocuğu götürsün, yakını götürsün, bir başkası götürsün. Ya bu 3 kuruş maaşı için bu adamı tehlikeye karşı böyle bu şekilde kuyruğa sokuyorsak bu ayıp bize. Yani bizim bunca vermiş olduğumuz mücadele boşa. Sağlıkçılar söylüyor, İçişleri Bakanı söylüyor, herkes söylüyor. Evde kal diyoruz ama yaşlılarımızı emekli maaşlarını almak için kuyruğa sokuyoruz. Olmaz. Bir de bir hastane var Bakırköy'de. Orada da bir ya test kuyruğu mudur nedir? Yani her neyse bu yaşlı insanların sokağa çıkarılmaması gerekiyor. Tekraren söylüyorum. Bu insanlara zarar vermememiz gerekiyor. Geçen de söyledim arkadaşlar size. Annemin elini Günde 5 kez öperim. Şimdi gidiyorum, gönül selamı veriyorum. Uzaktan merhabalaşıyoruz. Hasretimizi gideriyoruz ve dönüp geçiyorum. Bana bir şey bulaşır diye değil, ben dışarıdayım. Bu kadıncağıza bir hastalık bulaşmasın diye bunu yapıyorum. Bütün aileye de söyledim. Kimse annemin elini öpmesin, kimse sarılmasın, kimse yakın mesafede olmasın. En az herkes 1 metre uzaklıkta olsun. Onun sağlığı için. Biz bunu yapmazsak, biz bu yaşlıları böyle gözden çıkarırsak, vallahi bizim kanımız bozuk olur o zaman. Biz İngiltere değiliz yani yaşlılarımızı öldürelim, ölen ölsün, kalan sağlar bizimdir diye. Biz böyle bir ülke değiliz. Bizim ananelerimiz, örf ve adetlerimiz buna müsaade etmez. Bizim ahlakımız buna müsaade etmez. Bizim dinimiz buna müsaade etmez. Bu konuda sizden rica ediyorum. Yaşlılarımıza karşı yapılabilecek herhangi bir yanlış davranış size yapılmış gibi hareket edelim. Bize yapılmış gibi hareket edelim, tepki koyalım. Bu arada şunu sorabilirsiniz, Süleyman Özışık nerede diye. Maalesef Süleyman Özışık gribe yakalandı. Bu virüsten farklı bir şey. Aman dikkat et kardeşim dedim. Hiç evden dışarı çıkma. Gribi atlat, ondan sonra program yapacağız dedim. Size teşekkür ediyorum. İlginize, alakanıza lütfen dua edelim. Bu günleri hep birlikte atlatmak için, daha sağlıklı günler geçirmek için hep birlikte dua edelim. Yaşlılarımızla ilgili yapmış olduğumuz videonun yaygınlaşması için de elimizden ne geliyorsa yapalım. Yayalım, yaygınlaştıralım, paylaşalım, paylaştıralım ve beğenelim. Tabii ki abone olmayı da unutmuyorsunuz arkadaşlar. Hoşça kalın.